Merhaba, iyi günler. 21 Eylül 2023. 20 Eylül 2023 Yazarlar ve Şairler Dayanışma Derneği Başkanı Sayın Cemal Durmaz'a teşekkür ederim. Harika bir etkinlik oldu. Türkiye'nin en değerli yazarlarını, şairlerini ve müzisyenlerini, Türk halk müziğinin, Türk sanat müziğinin seçkin sanatçılarını bir araya getirdiler. Karşıyaka'da harika bir gece yaşadık. Sayın Bekir Beydoğan'a da teşekkür ediyorum. Katılan şair arkadaşlarımıza, yazar arkadaşlarımıza, takdimci, sunucu, değerli Asil Hanımefendi'ye, Türk halk müziğinin, Türk sanat müziğinin değerli temsilcilerine, gecemize neşe katan, muhabbet katan, güzellik katan sanatçılarına teşekkür ederim. Aferin. Bak, bunlar da geldiler. Oturun bakalım. Şimdi kitap tanıtımına yine devam ediyoruz. Bugün güzel bir etkinlik vardı Karşıyaka'da. O etkinliğe katıldım. Dayanışma Derneği'nin. Ayrıca o güzel insanları da takdim edeceğim, tanıştıracağım. Dernek başkanlarına ve yöneticilerine de, oradaki güzel şairlere, sanatçılara ve müzisyenlere de ayrıca teşekkür ediyorum. Harika günler geçiriyoruz. Haziran, Temmuz, Ağustos'un aşırı sıcağından Eylül ayı artık üst üste değerli kokteyller, değerli imza günleri, değerli festivaller, fuarlar, her şeyi birdenbire Eylül ayında büyük bir patlama yaşanıyor. Ekim'e de tesiri var. Artık Kasım'da iş dengeye gelir. Bugün aldığım bir kitap. Karşıyaka'dan, Alaybey'den aldım. Güzel bir kitap. Ekim 2019. Üsküplü Gelin Tülay Korkmaz. Bir fırtına tuttu bizi. Deryaya kardı. O bizim kavuşmalarımız ayarim mahşere kaldı. Yeni cezve, yeni cezve kaynar kaynamaz oldu. O benim nazlı yarimin dilleri söyler söylemez oldu. Yeni cezve, yeni cezve kaynıyor ocakta. Kasatura belimizde, ayarim martinimiz kucakta.
Diye devam eden bu türküyü bir yandan dinliyor, bir yandan babamın ağlamasını engellemek için boynuna sarılıyordum. Bu türküyü kim bilir bizden önce kaç göç yolcusu bu köhne gemide yakmıştır. Yani tam da bizim durumumuzun ağıdı olmuştur herhalde bu türkü. Geride bıraktığımız eşyalarımız zamanla paslanacak, çürüyüp dökülecek, divanlarımızı tahta kurtları içten içe kemirip toz haline getirecek. Bir süre sonra da evimiz yıkılıp altında kalan tüm eşyalar toprağa karışıp gidecektir. Anadolu'nun yiğit köylülerini, Karamanlıları, Konyalıları, İç Anadolu, Doğu, Güneydoğu Anadolu'nun kahramanlarını Balkanlara yolladık. Tahta kılıçlar, Alevi Bektaşi gelenekleri, orada savaşlar ve ondan sonra 1789 Fransız devrimi, dünyada milliyetçiliğin çıldırması, kontrolden çıkması ve Balkan Savaşları. Birinci Dünya Harbi, İkinci Dünya Harbi. Ve şu an aynı topraklarda Üçüncü Dünya Harbi, Üçüncü Paylaşım Savaşı. Aynı Balkanlar ve Rumeli. Evet, aynı yerde 100 kusur seneden fazla acı, gözyaşı, savaş, varlık içinde yokluk ve kıtlık ve göçler, göçler, duvarlar, evet, sınırlar, duvarlar ve Akdeniz'de ölen kahraman insanlar. Evet. Bu Üsküplü Gelin. Dedem Ali İzgin Üsküp. Dedeciğimin toprakları. Çok güzel. Teşekkür etmiş. Ben de bugün teşekkürle başladım. Teşekkürle devam edeyim. Teşekkür. Basımda ve yayında emeği geçen Genel Yayın Yönetmeni Hayri Bildik, Editör Emel Zeyrekçi, Grafik Tasarım Güzin Buhur, Kitap Tasarım İsmail Buhur, İlk Okuma Zehra Şahin, Aylin Ilgaz'la, Öğretim Görevlisi Bahri Eski hocalarıma, Meta Basım'a, sevgili eşim Yunus Korkmaz'a ve beni cesaretlendiren kızım Emine Gündüz'e sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum. Evet. Okumanızı tavsiye ederim. Ben trende okudum, etkilendim. Şurada bir şey okumak istiyorum tekrar.
O Türkçenin zenginliği açısından bunu okumak istiyorum. Şu kelimeyi buldum. Şimdi bu kelimeyi okuyacağım kelimeyi bir dil olarak İngilizce, Fransızca, Almanca, Rusça, Arapça, başka Çince, başka dünya dillerine çevirici olarak, çevirmen olarak bir incelemenizi rica ederim. Bu türküyü kim bilir bizden önce kaç göç yolcusu bu köhne gemide yakmıştır. Yani yakmıştır. Şimdi yakmıştır'ı çevirirsem başka dillere yangın gibi kibriti çaktı, çakmağa çak, yangını yak, gemi de yanmıştır. Oysa bu bir olaya karşı türkü söylemek, türkü yakmak oradaki olaya. Hani dilimizin zenginliğine sahip çıkalım. Moralimin çok düzgün olduğu bir gün. Hepinize de güzellikler diliyorum, huzur diliyorum, mutluluklar diliyorum, başarılar diliyorum. Eylül'ün tadını çıkarın. Kolay gelsin, iyi günler.